Aa, merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyi.
Oo, çok iyi. Ben de iyiyim.
Süper.
Özlediniz mi? Ben de çok özledim birlikte resim yapmayı. Evet çocuklar, son zamanlarda artık sizlerden gelen talepler doğrultusunda gelip sınıflarınıza da ders veriyorum. Bu benim de çok hoşuma gidiyor. Uzun zaman olmuştu sizlerden böyle karşılıklı ders yapmayalı. Benim için de oldukça keyifli oluyor. Evet, artık dersimize başlayalım. Evet, bugün ne çizeceğiz diye gerçekten çok merak ediyorum. Hadi zaman kaybetmeden ne çizeceğimize birlikte karar verelim. Evet, aa, ne çizsek acaba? Ee, şempanze?
Hayır.
Tamam. Başka zaman çizeriz. Goril?
Hayır.
Tamam. Gorili de başka zaman çizeriz. Ee, ağaçta yaşayan biraz daha sakin bir hayvan olsun o zaman. Ne olabilir başka? Ee, koala? Tamam o zaman. Bugünkü dersimizde koala çizelim. Evet, hazırsanız dersimize başlayalım. Kaleminiz hazır mı? Oo, çok iyi. Silginiz? Süper. Peki ya kağıdınız hazır mı? Oo, çok iyi. Peki ya siz hazır mısınız? Oo, çok iyi. O zaman herkes hayatına yepyeni bir sayfa açsın. Çünkü başlıyoruz. Evet çocuklar, şimdi koalamızın gözlerini çizelim. Gözlerinin içinde yuvarlak bir boşluk bırakalım. Gözlerinin parlıyormuş gibi efekt veriyor. Evet, şimdi koalamızın burnunu çiziyoruz. Burnunun içini karalayalım çocuklar. Evet, şimdi koalamızın ağzını çizelim. Evet çocuklar, şimdi koalamızın kaşlarını çizelim. Evet, yavaş yavaş koalamız ortaya çıkıyor. Hadi koalamızın yanaklarını çizelim. Şöyle her iki yanağına birer daire yuvarlak yapıyorum. Evet çocuklar, şimdi koalamızın kafasını çizelim. Kafasını çizerken e, böyle top gibi yuvarlak çizmeyeceğim. E, çene alt tarafını biraz böyle düz gibi çizeceğim. Sonra tekrar yuvarlağa devam edeceğim. İyi izleyin. Başlıyorum.
İşte aynen böyle. Evet çocuklar, şimdi koalamızın kulaklarını çiziyorum. Şimdi diğer kulağını çiziyorum. Evet. Şimdi çocuklar koalamızın kulaklarının içine birer daire çiziyorum. Kafasına birleştiriyorum o daireleri. Tam yuvarlak olmuyorlar yani. Evet, koalamızın kafası ortaya çıktı. Nasıl, koalamız sevimli oldu mu? Bence de. Evet, devam edelim mi? Oo, çok iyi. Devam ediyorum çocuklar. Hızlı gidersem uyarırsınız. Ee, bu koalamızı da bir dala tutunmuş bir şekilde yapalım mı? Ağacın bir dalındaymış gibi. Bence de. Hadi bakalım. O zaman koalamızın ellerini ve kolunu yapıyorum. Sanki bir dalı tutuyormuş gibi yapıyorum, tamam mı? Evet. Şimdi diğer e, elini yapıyorum. Dalın devamını tutuyormuş gibi. En son dalımızı çizeceğiz çocuklar. Tamam mı? Evet. Şimdi çocuklar koalamızın gövdesini yapacağım. Ters altı şeklinde yapacağım. Tamam mı? İyi izleyin çocuklar. Bakın şimdi. Hop. Gövdesini yaptık. Şimdi arka e, parmaklarını yapalım. Ayaklarını yapalım. Yine sanki ağacı tutuyormuş gibi yapıyorum çocuklar. Birazdan çünkü dalı yapacağız. Ayaklarını da yaptık. Şimdi çocuklar artık ağacımızı yapalım mı? Bence de. Hadi bakalım. Evet, dalımızı kesik kesik çizgilerle birleştiriyoruz ve dal ortaya çıkıyor. Daha sonraki derslerde çocuklar size e, ağaç nasıl yapılır, dalları nasıl yapılır, yaprakları nasıl yapılır, bulutlar nasıl yapılır onları öğreteceğim.
Evet çocuklar, şimdi koalamızın yanaklarına isterseniz birer nokta ekleyebilirsiniz. Oo, koalamız da canlandı. Bu koalanın oradan oraya zıplayıp oradan masaya zıplayıp sonra çoğalması biraz uzun sürecek gibi. Sen hiç zahmet etme. Biz buradan çoğaltırız, tamam mı? Bir tane şurada olsun. Bir tane de şurada olsun. Bir tane de şurada olsun. Bir tane burada olsun. Nasıl? Bence güzel oldu. Evet çocuklar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Haftaya şimdiden ne çizeceğimizi çok merak ediyorum. Çünkü ne çizeceğimizi ben de bilmiyorum. Birlikte karar veriyoruz. Evet, tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın çocuklar. Hoşça kalın.